Dila çocuk ağlıyor.
Ne çocuk mu ağlıyor? Ben çocuk bakmaya neden Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ama en ama en ama
A, A, A.
İyi çocuk videolarını izleyeceğiz.
hazır mısınız siz? Ben çok hazırım.
Hazırım. İlginç.
İçimdeki çocuğu çıkaracağım.
İlginç çocuk videolarına bayılıyorum.
İlginç. Ben de öyle. Komik çocuk videolar.
Başlat.
Başla.
Heh.
Bak.
A. Ne yapıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
A.
Ablasını korkutacak arkadaşlar.
<laughs> Kardeşini korkutacak.
Ya ablası o abla.
Ha, ablası.
Tabii canım, bak şimdi bak. Bak. Anam yarabbim dedi. Tövbe estağfurullah. Kardeşim yaşlanmış dedi değil mi? Çok kork.
<laughs> Aa, çok iyi.
Bu da baba korkutuyor. Babalar yapmayın.
Allah.
<laughs> Uçtu.
Çocuk bu kalemun gibi sıçıyor.
Hadi vallahi arkadaşlar.
Bu da yavrum. Sen sakın bak.
Bununla mı korkutacaklar?
Bir şey aman yarabbim.
Ay ay.
<laughs> Ya bu ne?
<laughs> Bu videoya bayıldım.
Ben bayılmak ötesi arkadaşlar.
Bayıldım. <laughs> Tamam.
Bak şimdi oyuncak kavgası yaparken kardeşlerden biri kendini yere atıyor.
Allah. <laughs> Allah.
Allah'ım diyor. Allah'ım diyor.
Bilerek yapıyor gibi.
Allah bilerek yapıyor tabii ki.
<laughs> Bilerek.
Bilerek yapmıyor gibi mi sence?
<laughs>
Ama.
Kara kedi kız kara kedi, Allah seni çocuğu şok ettim be.
Bu ne yapıyor? Allah. La karışma be dedi.
Bir kez daha şöyle aman yarabbim ya.
<laughs>
Şey diyor. Dokunma kız bana.
Dokunma kız, ben kara kediyim ben vallahi dokunma. Bu ne?
Robotik.
Aa, aa, aa.
<laughs> Robotik de arkadaşlar, Boxy bu yapmaya çalışmış ama robotik.
Maxi bu yapmış kendine. <laughs> Çok güzel.
Şey mutfak şeyi gibi olmuş. Aspiratöre benzemiş <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Hava alır. Ay Grinch'ten korkuyorlar arkadaşlar.
Ah, ah, babası korkutuyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu hafta Grinch videosu geliyor arkadaşlar.
<laughs> Bak bak. Aa, Dila Kent'e mi?
Bunu izleyin, kaçırmayın. Tabii ki Dila Kent'e.
Aa.
Bak köpek de bağırıyor. Melo da olsa bağırırdı değil mi?
<laughs> Allah Allah.
Kesinlikle. Aa, robottan korkan. Ne oldu?
<laughs>
Abi.
Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oldu? Bir şey oldu.
Bayıldım o videoya.
Bak gizlice kek yiyen bir kız.
Ah, ne yap?
Gece mutfakta.
Ha, gece uyanmış.
Gece ay çok güzelmiş. Annem çok güzel pasta yapmayı.
Kek yiyor. Tamam. Allah. Aa, surata bak.
Senin ne işin var burada be?
Ben burada gizli gizli bir şey yiyordum diyor. Şimdi kaza geliyorum der mi?
Bu ne? Ay ay ay. Allah.
Demez.
Aa, gülüyor hala. <laughs>
Çok iyi değil mi? Bunlar da iki saçma çocuk arkadaşlar.
Tamam.
Şey çöp kutusunu açarak kendine oyun yapmışlar.
Ah, bir dakika, nasıl?
Bak şimdi. Bak şimdi. Hop doing.
Allah.
Çok iyi değil mi?
Sıra sıra birbirlerine bunu mu yapıyorlar?
<coughs> Bunu yapıyorlardı. Aynen.
<laughs>
Şimdi canına susamış bir çocuk daha arkadaşlar.
Aa.
Kasketini takmış, kıyafetini giymiş.
Koyuna meydan okumuş.
Koyuna evet gerçekten.
Allah. <laughs> Amerikan futbolu.
Boynuz atıyor ya. Çocuğa boynuz atıyor ya arkadaşlar. Ama Cadılar Bayramı'nda böyle mağazalarda olur ya, çok korkutucu olur.
Allah. Allah. Vallahi.
Gerçekten aşırı korkutucu. Bak şimdi bu ne biliyor musun?
<laughs> Ne bu?
Bu böyle mağazalarda kuruyorlar. Cips, çikolata ne varsa koyuyorlar böyle.
Aa, çok güzelmiş.
Çocuğu atıyorlar içine.
Aa, alabildiği kadar mı alıyor?
Çocuk da tutunuyor. Çekiyor alabildiği kadar, istediği kadar arkadaşlar.
Aa.
Çok hoşuma gitti bu.
Maşallah.
Aa.
Seni Çinli güzel. Seni Japon güzel.
Bu kıza şey demişler.
Bunlar Koreliler galiba arkadaşlar.
Bu kız legend demişler.
Legend demişler. Ne o şey?
Şey yani canavar kahraman gibi şey.
Kahraman gibi şey canım. <laughs> İngilizce şu an.
<laughs> Aa!
Küfür ettim. Çok özür dilerim. İngilizce bitti demek istemiştim arkadaşlar.
Allah!
Neyse devam edelim.
Çocuk kaydı.
Suya atladı kaydı vallahi arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi ne geliyor biliyor musun?
Çok iyi. Ha.
Bak şimdi süper bir saç geldi.
Ah, ne o? Aa!
Süper. Bunlar okullarda değişik saç günü diyorlar.
Aa! <laughs> Şaka mı?
Mesela Crazy Hair Day, yani çılgın saç günü, böyle çılgın bir saç yapmış.
Ya bu ne? <laughs>
Bu ne yapıyor ablası?
Aa, bunu biliyorum ya.
Aa, bunu biliyorum ya.
Bağıracak şimdi.
Bak diyor, ay, çok kötü ya.
ASMR yapıyor.
Böyle çocuğum olsa vallahi düşman başına.
Çok iyiymiş. Allah! Allah! Aa, böyle bir çocuğum olabilir benim.
Ne yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun? <laughs> Senin olur gerçekten.
Ha. <laughs>
Böyle bir çocuğun olabilir. Şey için, kurabiye için arkadaşlar.
Tırman. Aa! Aa, kayıyor bir de.
Kurabiye sever. Bir de kayarak iniyor falan. Kalbim çıkar benim böyle görsem.
Mutlu, sevindi.
Herhalde.
Tamam. Ha, bu çocuk al.
Ne yapıyorsun ablam? Hop!
Allah.
Allah.
Paren de açmak için. Paren de mi denir ona? Bir şey atlamak istedi, atlayamadı.
<laughs> Çocuğun pijaması güzelmiş.
Neden? Yetenek.
Aa!
Aman bak ya.
Aa!
Küçücük bebeğe yapılır mı ama bu arkadaşlar?
<laughs>
Korkar o, kıyamam.
Ha, aa, bunu biliyorum. Ses.
Bak şimdi.
Allah.
Ya diyor.
<laughs>
Aa, anladın ya.
<laughs>
Şimdi çocuk. Öyle diye.
Bu çok güzel. Ah, havada kaldı çocuk arkadaşlar.
<laughs> Bas, bas, bas.
Havada bıraktım çocuğu. Gerçekten tuvaletine karşı.
Heh.
Bastım dur. Ne biliyor musun?
Allah.
Böyle top havuzu yapmışlar.
Tamam.
Hep yükseltiyorlar ve her seferinde atlıyor.
Allah. Allah. Allah.
Babası mutlu, bebek mutlu, top havuzu mutlu.
<laughs> Bundan ben de istedim.
Hepimiz mutlu. Oh, yok artık senin için top havuzu yapamayız.
Çok iyiymiş. Ah, dur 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 dur. Bir şey soracağım.
Ne?
Bir şey soracağım.
Ne söyle, söyle.
Bu balon sizce patlayacak mı patlamayacak mı?
Balon patlayacak mı?
Evet.
Balon niye patlasın ki?
Balon patlayacak mı patlamayacak mı?
O zaman yorumlara patlayacak ya da patlamayacak yazıyoruz arkadaşlar.
Yazın. Kim doğru bildi okuyacağım hepsini.
Balon. Ben merak ettim şu anda. Ben bir heyecanlandım şu anda.
<laughs> Tamam.
Hadi gelsin bakalım. Balon patlıyor mu?
Hadi bas.
Bisiklet mi düşecek?
Bak iyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle, iyi izle.
Düşecek mi sence? Hadi. Geliyor.
Hiçbir şey olmadı. Ah dur dur, dur dur.
Kandırdı. Dış ses bizi kandırdı arkadaşlar.
Ha tamam.
Gerçekten. Aa, bak şimdi.
Kim yazdı acaba patlamayacak diye?
Bak. Bir şey patlamayacak yazanlar kazandı da çocuk sinirlendi gerçekten.
Şaşırttım herkese. Bence herkes patladı yazdı.
Dış ses çocuğu gördün mü? Çok sinirlendi.
Gördüm.
Bak.
Aa, o oyuncak ne?
Ne şok oldu?
Pilli oyuncak mı?
Ne? <laughs> Gözleri kocaman oldu.
Çok iyiymiş ya.
Çok güzel.
Allah!
Ama babalar.
Bak bu çocuk kafaya vuracak Allah!
Babalar. Ay ay ay.
<laughs>
<laughs> Ama yarabbim çok komik.
Aa, bu adam böyle eğilerek yürüyor.
Ay ne yapıyor? Ne oldu?
Tamam. Çocuk ne yapacak? Aa.
Oo, dayılandı.
Aa. Aa.
Saçlar da tam niye arkadaşlar böyle ooo diye. Bu çocuk da baba yerleri mi temizledin sen?
Aa, bu çocuk Allah.
Al bakalım o zaman.
Çok kötü oldu.
Al bakalım bundan sen diye.
Allah diyor ya.
Ne yaptın sen?
Ne yaptın sen diyor.
Yeni silmiştim çocuğum evladım diyor ama bebeklere kızılmaz ki.
<laughs>
Onlar bilinçli yapmıyor ki.
Ha, aa, su oyuncakları.
Ne yapıyor? Su oyuncaklı.
Tamam.
Ay çok...
Allah. <laughs> Bundan bizde de var. Bundan bizde de var.
Neden?
<laughs> Çocuk anlayamadı.
Niçin? Nasıl? Neden yani?
Allah. Bu ne ya?
Ama bu çocuklar ya.
Sinirlenmiş bak. Aa.
Arkadan inat ediyor.
<laughs> Ama bak diyor ki o bana vuruyor ben de ona vururum.
İnatçı ya. Yemin ederim. Keçi inadı var. Keçi inadı var bu çocuklarda arkadaşlar.
<laughs>
Ama bu oyuncağı biliyoruz.
Aa, bundan bizde var.
Geçenki videoda denedik seninle böyle parmağım kalmıştı arkadaşlar.
Evet. Dur, bu çocuk ne yapacak?
Ay, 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 ay.
Bu çocuk ne yapacak?
Kalacak mı parmağı sence?
Bakayım bakayım, merak ettim.
Kalacak. Hadi gelsin bakalım.
Tamam.
Gelsin hadi.
Bas bakayım çocuk.
Hadi bas bakayım. Hadi bas bakayım.
Heh. Hadi al.
Oo.
Aa! Allah Allah Allah.
Sinirlendi, oyuncağı kırıyor.
Çocuk hakikaten sinirli çıktı ya.
Çok fena. Şimdi Cadılar Bayramı'nda bir gün.
Ne oldu ben anlamadım.
Korktu, dinozor çocuk kaçıyor.
Aa, neye korktu?
Orada bir tane böyle hayalet gibi bir şey vardı, ondan korktu.
Aa, göremedim ben onu. Tamam.
Baloncukların çocuklarla imtihanı.
Aa, <laughs> Babasına çok benziyor çocuk.
Popit gibi. Arkadaşlar Popit de böyle yapıyorlar. Ay, evet, çocuk böyle Popit de böyle yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Allah!
Çok aman kardeşiyle vallahi.
Düştü. Kardeşi yardım et bari bir.
Yalnız bir şey söyleyeyim, çok tehlikeli arkadaşlar. Böyle oyunlarda valla düşersek çok tehlikeli.
Ha. Evet.
Ay, ay kusacağım şimdi.
Susacağım şimdi. Ay, ay.
Mimi sen de onu emiyor ya.
Ay çok kötüymüş.
Bebecik bu ya, bebecik. Bak şimdi mama geliyor.
Bak bu da emziyor.
Mama geliyor.
Aa, susacak mı sence?
Mama geliyor.
Allah. <laughs>
Hedefine yapıştı. Hırslanmış. Onu içecek çünkü. Çok acıkmış.
Çok yemiş, çok yemiş.
Hadi bakayım sen.
Aa, annesi.
Aman. <laughs>
Allah be annesi ya. Ne yaptın ya?
Allah be, annesi tight'la girdi. Bir de iğrenç biz ya.
<laughs> Hay Allah.
Tight'la havuza girmek ben denedim arkadaşlar, çok kötü.
Ha. Aa, bu nasıl bir şey çocuklar için? Tırtıklı, tırtıklı kaykay. <laughs> Tırtıklı kaykay.
Tırtıklı. Çok mutsuz bence.
Allah. Aa, bu çocuk her yerde düşüyor.
Aman Dombik abim. Dombik abim dur.
<laughs> Bu çocuk her yerde düşüyor.
Dombik abi tutamıyor kendini. Çok fena. Wow, roller coaster yapmış babası.
Aa, bunu biliyoruz.
Ama bu sefer su spreyi sıkıyor.
Aa, ama bu.
Niye biliyor musun?
Aa, sulu.
Suyun içine girdikleri zaman su efekti yapıyor.
Aa, çok güzelmiş.
Aşırı iyi. Abi ne yapıyorsunuz?
Ah, aa, bu da kaykaylı sulu kaykay.
Neden? Ya, yavrum küçük bebeği ıslattı.
<laughs> Çok iyi.
Böyle oldu yüzüne su gelince. Bu ne olacak?
Aa, annesi şaka yapıyor.
Hayır ama bunu sevmiyorum ya.
Aa.
Ama bu çok korkunç.
Aa, bu yapılır mı ya?
Ay, bilinçaltına işliyor çocukların.
Bu ne ya?
Gerçekten arkadaşlar çok kötü.
Evet ya.
Bunu bir kere daha izlemiştim, hiç sevmemiştim. Şimdi yemek geliyor.
Ah, tamam. Ne yapıyor buna? Ha, evet.
Na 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 na.
Aa, artist çocuk.
Burada gözlük takabiliyor muyuz bana?
Artist.
Evet. Na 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 na.
Ha.
Sabit duruyorum. Na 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 na. <laughs> Gözlük gözün diye.
<laughs> Ha, bu ne?
Bak şimdi eve bir davetsiz misafir.
Bu ne? Aa, aa. At mı o?
Misafir. <laughs> Bilmiyorum.
Aa, tay tay.
Çocuklar çok komik ya.
<laughs> Aa, çok güzelmiş bu video.
Evin içine böyle bir şey girse ben kalpten giderim. Çocuklar alışık ama. Bitti mi?
Evet.
Ama tadına doyamadım. Arkadaşlar gerçekten çok eğlendim ve çok güldüğüm bir video oldu.
Ben de.
Sizler de güldüyseniz like'larınızı esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.